Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni arabamız geldi. Şöyle gösterelim. Frenlerine bakın şu fren. Siz hayatınızda hiç böyle fren gördünüz. Şöyle bakın şu frenlere bakın ya. Drox. Şeye bak ha. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Tanrım kötü kullarımdan korumasın bu arabayı.
Tespikler bile var ha. Tespik. Tespikler bile var ha. Görüyorsunuz.
Yarak gibi araba.
Vitese bak vitese. Vitese bak vitese.
Vitesi çeksem elimde kalır.
Baksanıza. Arkadaşlar arabanın şöyle bir özelliği var. Araba giderken fren kendiliğinden attırabiliyor. Görüyorsunuz.
Aynen bak.
Araba giderken fren kendisi attırabiliyor freni.
Yarrak attırıyor amına koyayım.
Şöyle.
Fren patlıyor.
Şöyle göstereyim. Bak şark teyp bile var ha. Siz daha ne istiyorsunuz? Ar siz siz daha arkaya bakın.
Teyip çıkıyor arkadaşlar. Daha yeni on saat yapmaya çalıştım.
Teyp çıkmıyor. Te teyp çıkıyor arkadaşlar. Teypin öyle bir özelliği var. Çıkıp takabiliyor.